Değerli seyirciler, hepinize yeniden merhaba. Yunus Dilber ile Tenis Analiz'in yeni bölümüyle sizlerle birlikteyim. Programımızın bu bölümünde tenisteki sponsorluk mekanizmasının nasıl işlediğini sizlere anlatmaya çalışacağız. Tenis çok kısıtlı sayıda insanın hayatını kazanabildiği bir spor dalı. Nitekim dünya sıralamasında yüz ellinci basamakta bulunan bir tenisçiyseniz turnuvalardan elde ettiğiniz gelir masraflarınızın karşılanmasına ancak yetiyor. Şayet arkanızda seyahat ve konaklama masraflarını üstlenen bir federasyon varsa ne ala, fakat aksi durumda bakiyeniz sıfırı gösteriyor. Daha alt sıralardaki oyuncularınsa zaten A T P ve W T A turunda düzenli olarak yarışabilmeleri mümkün değil. Bu seviyedeki oyuncular para ödüllerinin çok daha cüzi olduğu Challenger ve I T F turnuvalarında boy gösteriyor. İşte Türk tenisçiler de tam olarak bu kategoriye giriyor. Milli tenisçilerimiz tenisten mütevazı gelirler elde ettikleri için basına verdikleri röportajlarda sıklıkla sponsor bulamamaktan dert yanıyor. Oyuncularımızın maddi durumlarını iyileştirmek istemeleri elbette çok doğal. Ancak bu noktada son derece yanlış bir algıya sahip olduklarını da söylememiz lazım. Çünkü sponsorluk kavramı bizim tenisçilerimizin zannettiklerinin aksine kesinlikle bir tür hayırseverlik değildir. Bir marka bir sporcuya sponsor olduğunda yaptığı yatırımın karşılığını almak ister. Bu yüzden kendisini mümkün olan en geniş kitleye ulaştırabileceğini düşündüğü başarılı ve popüler sporcuları tercih eder. Söz gelimi dünya sıralamasında ilk yüzün dışında bulunan bir tenisçiye hiçbir marka sponsor olmak istemez. Çünkü böylesi bir sponsorluğun söz konusu markaya hiçbir getirisi olmayacaktır. Bu konuyla ilgili bilinmesi gereken bir başka önemli gerçek, elit tenisçilerin turnuvalardan kazandıkları paraların kat be kat fazlasını sponsorluk anlaşmalarından kazanıyor olmaları. Forbes'un yayımladığı iki bin yirmi üç yılının en çok kazanan tenisçileri listesini incelediğimiz vakit bunu rahatlıkla görebiliyoruz. Listenin zirvesindeki Novak Djokovic otuz sekiz nokta dört milyon dolarlık gelirinin yirmi beş milyon dolarını kort dışındaki işlerinden kazanmış. iki bin yirmi üçte hamileliği nedeniyle kortlardan uzak olan Naomi Osaka, sakatlığından ötürü yalnızca dört maç oynayabilen Rafael Nadal ve yine aynı nedenle Nisan ayında sezonu kapatmak zorunda kalan Emma Raducanu'da durum çok daha dramatik. Bu isimler turnuvalardan neredeyse hiç para kazanmadıkları halde devasa sponsorluk gelirleriyle en çok kazanan on tenisçi arasına girebilmişler. Şimdi paylaşacağım ve öznesi Roger Federer olan bir başka somut veri ise tüm bu saydıklarımdan çok daha çarpıcı ve insanın ağzını açık bırakacak cinsten. İsviçreli efsane aktif sporculuk kariyerini sonlandırmış olmasına rağmen doksan beş nokta bir milyon dolarlık geliriyle iki bin yirmi üçün dünyada en çok kazanan on sporcusu arasında bulunuyor. Görüldüğü üzere günümüz tenisinde kort dışı da kort içi kadar önemli. Yani Raducanu kendisini reklam filmlerine kaptırdı. Bu yüzden de tenisi boş verdi gibi klişe yorumların spor kapitalizminin geldiği noktada hiçbir geçerliliği bulunmuyor. Öte yandan tenis gelir dağılımındaki uçurum itibarıyla tam bir vahşi kapitalizm örneği. Bir yanda oynamadıkları halde bile paraya para demeyen elit tenisçiler, diğer tarafta ise meteliğe kurşun atan yığınlar var. Evet, bu konuyla ilgili benim söyleyeceklerim bunlardan ibaret. Zenginin malı züğürdün çenesini yorarmış diyerek yayını burada kapatalım. Programı izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Tenisle kalın.